Mısır püskülüm, bak senin için yemekler yaptık. Yersin değil mi? Pilav yaptık, patates kızartması yaptık, köfte de yaptık. Yersin değil mi? Vallahi ben bu yemeklere hayır diyecek bir çocuk daha tanımıyorum.
Yer tabii, yemez mi hiç ablası? Acıkmıştır tabii ki. Sütü de hazır. Al bakalım. Bunun hepsini güzelce iç, tamam mı? Ballı tarçınlı. Hah, Vildan geldi galiba.
Ay yandın mı? Ay vallahi yandı.
Ay. Ay dur. Ay üstüne gelmedi iyi ki.
Getir ayağını sileyim. Ay vallahi yandı. İyi misin? Bir şeyin var mı?
Bir şey oldu mu kızım?
Ay çok korktum. Damağını kaldır, damağını şöyle.
Ay bırak sen.
Ay bırak. Ay, ay. Sana dedim işte bak yapma diye elini kestin gördün mü? Ay. Dur bir şey yapalım, bant falan yapıştıralım gel.
Ay çok kesilmedi değil mi Reyhan? Bak suya tutun hemen, bak yara bantı dolaptaydı. Ay. Bu kız ikidir Vildan lafını duyunca eli ayağına dolaşıyor. Ay bir şey mi oldu acaba? Bu ne ki bu? Bu Sabiha kızın burada işi ne? Yoksa çocuğu Vildan mı getirdi eve? Heh, geldiniz mi? Ben de yeniden süt hazırladım kızıma. Al bakalım kızım. Geçti mi parmağının acısı?
Sıkı tut.
Reyhan kızım, bir bakar mısın bana?
Ne oldu abla?
Ya demin ne oldu da sıçradı o kız öyle korkuyla, fark ettin mi?
Vallahi bilmem ki.
Vildan geliyor deyince korktu gibime geldi.
Abla, sen sorunca söylemek istemedim de aslında. Bana da öyle geldi. Ama niye Vildan abladan korksun ki?
Bana bak, kızı kilere Vildan kitlemiş olmasın?
Aa, niye böyle bir şey yapsın ki?
E baksana ortalıkta da yok hala. Arıyorum arıyorum telefonlarını açmıyor.
Allah Allah. Vildan ablanın ne işi olur ki bu kızla?
Ay bilemedim Reyhan'ım ya. Acaba Macide Hanım'a her şeyi anlatsak mı?
Bilmem.
Sağ ol Yıldız'ım. Nasıl oldu çocukcağız?
E daha iyice.
Konuştu mu artık? Söyledi mi bir şey?
Konuşmadı, konuşmadı da.
Ne oldu? Kötü bir vaziyet mi var?
Çocuk ağzını açmıyor. Bir haller var.
Nasıl?
Ya ikidir bizim Vildan'ın lafı geçtikçe tir tir titriyor. Eli ayağına dolanıyor yavrucağın. Korkudan bardağı elinden düşürdü.
Allah Allah. Vildan'la ne alakası var ki? Tanıyor mu ki Vildan'ı?
Vallahi ben de hiç bilemedim hanımcığım. Benim de anladığım bu.
Vildan nerede?
Geldiğimizde yoktu. Bu vakit oldu, hala ortada yok. Herhalde çarşıya gitti. Macide Hanımcığım.
Ah, geldin mi Yıldız? Vildan'dan haber var mı?
Yok hanımcığım, aradım tekrar ama kapalı hala telefonu.
Peki Yıldız. Şu tanrı misafirimizi yanıma getirsene. Bir kere daha konuşmayı deneyeyim.
Hemen hanımcığım.
Macide Hanım.
Mustafa, yalnız gelmişsin.
Maalesef Elif'e benzeyen başka bir kızmış. Sizi de heyecanlandırdım, kusura bakmayın.
Ne yapalım Mustafa? Allah ne derse o olur. Yüce Rabbim ne dilerse o olur. Bize sadece sabretmek ve çaba göstermek düşer.
Güzel kızım benim. Macide Hanım seni çağırıyor. Sana bir şeyler anlatacakmış.
Aa, öyle mi Yıldız teyzesi? Hani sana şu bahsettiğim melek gibi bir kadın vardı ya. İşte o çağırıyormuş seni. Hadi benim güzel mısır püskülüm. Yıldız abla götürsün seni onun yanına. Bir dinle bakalım ne diyecek, olur mu?
Ah benim kurban olduğum, nasıl da dinlermiş Reyhan ablasının sözünü. Çok mu seviyorsun sen Reyhan ablanı? He? Hadi benim güzel kızım. Tut elimi de gidelim. Hadi yavrum.